Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün F M üçte Türkiye Kariyemizin beşinci bölümüne kaldığımız, pardon dedim, altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen ve İtalya maçları var arkadaşlar. Hemen şöyle maça geçelim. Biliyorsun milli takımımızda beşinci bölümü geride baktıydık. Şimdi altıncı bölümdeyiz ve son dört bölüm sonra sezon finali yapacağız. Diyebilirim, sezon bir noktalayacağız. Altın sonraki geçeceğiz diyebilirim. Türkiye, Lüksemburg ve İtalya maçları bekliyor şu anda arkadaşlar, önemli maçlardan iki maçımız olacak, bakalım. Evet, Suriye'de başlamaya başlar. Türkiye son beş maçında en son maçta Kanada'ya karşı yeni kalmıştı. Bir dakika arkadaşlar, durdurmam lazım. Durdurmam lazım, unuttum. Şurada size atlamıştım. Lüksemburg'a karşı da bugün kaybetmedikleri Türkiye milli takım var. Başarılar milli takım baş başladı Lüksemburg'un vuruşuyla. beş dakika hatta on dakikada atak olmadı. Martis, Sakras, Tihil, Sucu Hoppa. Zeki abi girdi. Enes'e gelmedi. Şimdi Mota.
Annenin eli parçalandı Yasin.
Mota'dan Ferdi. Uğurcan.
Yasin.
Uğurcan. Bekledi Uğurcan.
Eli parçalandı, kanıyor.
Ne yapıyor?
Anam şuna bak şuna.
Allah'ma.
Ay ben kanı görmek istemiyorum.
Allah'ma. Nasıl becerdi? Okun.
Ben de gülüyordum, huylandı.
Okun.
Haberim yoktu.
Okun.
Ayağım kaydı, ayağım kaydı. Git başım.
Ne mi düştün?
He başım.
He, düşüyordum şeyin ağzına.
Düş.
Anne diyorum ki terlik giyin diyorum ya şu banyo girerken.
Doğru söylüyor.
Okun. Salih. Kaydığını biliyorum, niye terlik giymiyor?
Tırnak gitmiş, tırnağın yok. Tırnağı yok. Tetürtü.
Acile git, acile dikiş atsınlar.
Ne acile mi gitsin?
Salih. Okun.
Hayır, dikiş atmasınlar oraya.
Yapmalar lazım yoksa tutmaz. Sabaha kadar kanar.
Oraya acır, git. Git oraya acır.
Alahman, Tır, Bernardo, Mato,
Kesretme. Patlat bunu.
Ozan, Okun, Zeki. Alahman. Ali vuruş yaptı, Ali gol. Alahman. Milli takım bir sıfır önde. Fakat offside dedi hakem. Alena top kralı kazanmadı. Sinani. Ozan. Cengiz. Cengiz'den Rıfvan'a, Rıfvan Enes, Enes'den Enes. Bak dokun vuruş yaptı fakat offside var ya havada.
Sen niye ayağına terlik giymiyorsun kurban?
Martin. Uzun top.
Bu ayaklarını
<coughs> Çağlar, Enes, Ali Akman. <coughs> Okun'a baktı, Okun vurdu. Gol! Orkun Kökçü. Milli takımımız bir sıfır önde. Hücum anlamında iyi bir futbol sergiliyor şu ana kadar. Okun. Yaptı ortayı. Olesen. Rıdvan. Çağlar. Ferdi'den uzaktan şut out'a gitti. Okun. Yine koşu kullandı. Olesen yine başarılı. Salih Rıdvan'a baktı. Rıdvan vurmadı. Salih oynadı. Salih cezasında açık kapandı. Salih'ten geriye Çağlar'a. Çağlar'a bile Çağlar vurdu Martin. Ve köşe vuruşu. Okun.
Banyoya tabii.
Okun yaptı ortayı. Bir kavuşu Bernardo'dan. Okun da tekrar. Okun açısı kapandı. Geriye çıkardı. Zeki ile oynadı. O kapattan çıkarmayı bildi topu da.
Nasıl göstereceksin yarın?
Kuvvetler Türkiye işaret edilmişti ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda bir üstünlüğü var Türkiye A milli takımımızın. İkinci yarıya bakalım hangi takım başlıyor. Milli takımımızda ikinci yarı başlandı. Başarılıydı milli takımımız. O Çağlar, Cengiz'in bir saatli var. Oyunu da verebilecek mi belirsiz. Cengiz'den top başlandı. Yunus Akgün Atatürk kanada. Ve bak o yüzden de hazırlanıyor. İki değişik olabilir. Ve bir uzun top Okun. Ozan, Zeki, Salih. Bana doğru bana gelmedi. Martis abi gitti. Ferdi, Salih, Enes'in düşüncesi zayıf kaldı. Martis. Martin'e oynadı. Martin uzun top Sinani'ye doğru. Sinani önü aldı. Şimdi Sinani ile geliyor. Lütfen bu takımı. Sinani cadağımızda Uğurcan. Bravo Uğurcan.
Yunus Akgün ve Bekocan Cengiz Ünder'le Baymaz yerine oyuna dahil oldular. Til yaptı ortayı. Zeki uzaklaştırdı. Til de tekrardan Zeki Okun'a vermek istedi olmadı. Bernardo Zeki havaya girdi ve tacı yolluyor. Oldukça soğukkanlı Zeki Çelik. Baba Viro sakat koyan isim oldu Lüksemburg milli takımında. Uzun top Yunus. Ozan. Ferdi. Salih. Zeki. Alahman Yunus. Yunus vurdu gol. Yunus Akgün. Fark iki oldu. Milli takımımız ikiye buldu gol sayesinde. Ozan. Okun. Baba Martin. Martins. Sinani. Til. Til'le geliyor. Til yaptı. Mata vurdu gol. Dani Mata topu alamıza yolladı. Fark bir vendi. Martin. Uzun top. Enes havaya girdi olmadı. Bernardo. Martins. Til. Martins. Til. Til'den Vanga'ya Zeki havaya girmek istedi. Penaltı var mı yok mu? Zeki hakem oynayın dedi. Zeki Çelik. Şimdi Ali Akman. Ali Döner kadar kadarlı geriye döndü. Kaptılan top Sinan'a verdi. Mota. Til şimdi. Lüksemburg geliyor. Salih havaya girdi. Şimdi Okun çıkarken top kaptı. Enes Ünal kaç kaç Enes vurdu gol. Enes Ünal üç bir oluyor. Fark iki. Sinani yaptı ortayı. Bir kavuşu Martins asıldı dışarıda.
Müsaade kaldı karşısında yetmiş dört dakikada buldu. Ama buranın kaydetti. Golle öne geçti son dakikada. Üçü de kazandık. Şimdi İtalya düşünsün diyoruz. İtalya maçı gelsin, geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, İtalya maçı geldi çattı. Şimdi İtalya ile birlikte ve biz oynayacağımız maça geçiyoruz. Bundan sonra biraz maça Japonya ve ardından ise Kafata'yla birlikte artık Avrupa Şampiyonası katılım hakkı atıp kazanamayacağımızı öğreneceğiz. Bu maçta bir puan alırsak katılım hakkı kazanacağız arkadaşlar ama bizim hedefimiz her zaman gibi üç puan. üç puan alamazsak yeni kalma ihtimalimiz var. İtalya gerçekten çok güçlü kadro. Ve bizim işimiz gerçekten zor olacak ama biz bugün galip geleceğimize inancımız tam ama yine de tabi taraftarlarımız için maçı kazanmak istiyorsak eğer öyle sonunda size oyuncumuzu sık sık bilgi verdik ve hadi bakalım süreli başlayalım. Milli takımımız üst üstüne İtalya ile ilk maçında pek talihsizlik yaşamıştı. bir sıfır öndeyken kırmızı kart yemesi sonucunda üç ve üç gol yiyerek milli takımımız İtalya'ya yenilmişti. Bu akşam aynı heyecan olmasını istemiyoruz. İtalya karşısında sürpriz yapmak istiyoruz ve bu akşam kendi sahamızda galip gelmek istiyoruz. Eğer galip gelirsek milli takımımız Avrupa Şampiyonası katılım hakkı kazanacak. Yani bir puan bile yetiyor burada ama bizim her zamanki gibi adamız üç puan diyelim. Milli takımımız başladı maça. Başarılar milli takım. İtalya şutu çekti bile. Peki bir İtalya izliyoruz bir kez daha. Kalebaşı kullanacağız bir kez daha. Baskılı bir İtalya başlayana kadar gördüğümüz kadarıyla. Ve pek ataklı olmadı zaten. İki takımın orta alanda verdiği performans çok önemli. İtalya şovlarla başladı. Mert Demir sakat isim. Evet. Yaptı ortayı, aman dikkat çocuklar, Okon uzaklaşamadık. Avat attı. Neyse istediklerini yapamadılar. Yüksek şuttan da gol olacaktı. Dusan Tomar karşısında bir sıfır önde Uğurcan. Anka Tenes Salih'e gelmedi. Verratti. Scalvini, Bastoni. Scalvini. Şimdi Verratti. Scalvini Verratti, Tonali. Aman dikkat Zeki havaya girdi. Deniz kalmadı. Ve Tonali. Scalvini. Calabria. Verratti, Verratti. Evet. Çok uzaklaştı. Zikiyasa'da kaldı. Zikiyase.
Onun pası kanat değişikliğe gitti. Bu orta Uğurcan maalesef çabası yeterli olmadı. Laspoda'yla öne geçiyorlar. kırk beş dakikadan bu işim için kötü hamle oldu. Saldırısı yapılabilir ikinci başında. Girebiliriz tahtaya. Karton önledi. Milli takımımıza. Karşısında savunmamız pek yeterli olmuyor Çanak'ta. Ağanın tadı şey dedi. Hatta Geçirdik. Bana mükemmel bizim için. Bu da Kobe, Bastoni Verratti. Uzun top. Cihaz geliyorlar. Melih abiye gitti. Mehmet Demel. Şimdi onun pası Çağla var. Çağlar Söyüncü. Çağlar. Ali Rahman. Hakan'la doğru Hakan. Hakan Çalhanoğlu cezanda Hakan baktı. Hakan baktı. Enes vurdu, gol! Enes Ünal'la beraber yakalıyoruz. Bir anda bomboş kaldık. Enes Ünal'la şahane gelip golü bulduk İtalya karşısında. Bir birlik beraberlik var şu an. Tatlı değişikliği gidemedi ve sanırım bu beraberlik bizim işimize geliyor ama tabi biz de daha baskılanırsak daha çok gol buluruz. Calabria ve verdi. Aman dikkat, ve verdi. Scalabrini çok iyi ayakla oynayabilecek oyuncular var. Calabria'da sıvılan bir isim yaptı ortayı. Zeki Uğurcan çıktı, aldı topu. Orta sonuç vermedi onlara. Uğurcan. Bekledi Uğurcan. Şimdi uzun bir top. Hakan'a doğru gelmedi. Calabria Verratti. Şicabi'nin baskısı verdi. Önde baskımız devam ediyor ve alabilecek miyiz o topu, alamadık. İki kişi sıkıştırdık ama ataya telafisi yok olan bir atak. Verdi. Cezana kadar girdi. Golü buldular. Asfalt'ı bir kez daha öne geçirdi. Öyle telsiz kaldık ki yapacak hiçbir şeyimiz yok pozisyonda.
Pek başarılı oldu söylenemez. Şu ana kadar total hazimette bayağı bir zayıf kaldık diyebiliriz. Bakalım Tatlılaşarak gidecek miyiz? Bitireceğiz. Hatta şimdi ya da sonuç gelecek mi bitireceğiz. Udogu'ya Bastoni, Udogu'ya önde baskımız devam ediyor. Bastoni aman dikkat, en geriye kalecinin önünde Donnarumma. Sıcak İtalya'yı o kadar küçümsemek lazım diyebilirim. Tomali verdi. Cükesa biraz dakika geldi yaptı ortayı Çağlar ve girdi. Hakan'a kazandı. Hakan. Hakan Şahan'ı da kullandı. Yusuf'la oynadı. Yusuf yazılan okula. Çok kalabalık geldik. Ali Ahman'ın aldı bize bir tek olacak tamamladı. Salih. Kafa Daspotovi'ya çıkıyorsa yansız yaptı. Biraz arada girdi. Uzaktan şut çekişi başarısız oldu. Tutuş gerçekten çok kötü oynadı bu akşam. Serimiz var kendisi. Reşit sanırsam. Şöyle olacak duruyor. Deşiz sakın bana daralabilir. Karatı kanguruyor. Çünkü şunu sadece Ucan, Çağlar, Hakan, Salih, Yunus, Belki geliyor. Yunus yaptı ortayı Yusuf arkada. Rıdvan. Şimdi baskı atladı Rıdvan. Salih'e baktı. Salih vurdu gol. Salih Özcan. iki iki. Hemen geliyorum arkadaşlar. Milli takımımız iki iki getirdi skoru. Milli takımımız şu ana kadarki en iyi performansı sergiledi diyebilirim. Rıdvan. Çağlar. Önceki maç belki de İtalya deplasmanında bambaşka olabilirdi. O kırmızı kartı yemeseydik tabi. Şimdi ise çok bambaşka bir performanslar karşınızda. Milli takımımız gerçekten zevke doyurdu. Ali Akman bir anda karşı karşıya Ali Akman vurdu, Donnarumma gol izin vermedi. Donnarumma. Romanya farkı bir düşürdü ama bize bu puan, bu skor bize belki de Avrupa Şampiyonası'nın bir kez daha kapısını aralayacak diyebilirim. Levante. Zabine. Kaviya. Tekrar ama Orada Mevik yerde kaldı. Müsaatlı da var. Hakem penaltı da verdi. Mevik sakatlandı ama penaltı kazandı. Bu bizim için kötü oldu tabii. Tayyip Hakan sonuç. Podana da alacak. Berat ile golü de buldular. Bir anda işte Mevik'in orada yaptığı müdahale bir de sakatlığına yol açtı ama ne yazık ki geçtiler. Yapacak bir şeyimiz yoktu orada. Tayyip Talha oyuna dahil oldu Mevik'in yerine. Son bölümde gol yememiz kötü oldu. Scalvini, Bastoni, Cristante, Bastoni, Bevardia, uzun top. dört üç yükleniyorlar Zeki. Aman dikkat Hakan, kafa vuruşu, Cigre sağ. Cılız uzaklaşmamız kötü oldu bizim için. Tonali uzaklaşmamız lazım. Tonali. Basımız da var ama olmuyor. Güvenemiyoruz şu ana kadar. Calabria, Tonali öndeki hücum hattımız çok iyi, sert Yusuf. Çok sert. Yusuf bunu yapmaman lazım Yusuf. Yine on kişi kaldık İtalya karşısında. İyi gittiğimiz maçta yine on kişiyiz. Bu bizim için kader ve adet diyebiliriz. Yine on kişi kaldık. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu orada. Bavaria yaptığı tebrik havası dördü buldular. Ne güzel iki götürürken bir an iki gol bulmamız bizi üzdü gerçekten. Cristante ile dört ikiye getirdiler. Hak ettiğimiz maçta bir puan hak ettiğimiz maçta dört ikiye durumda şu an. Tercih atmalarını bekliyoruz. Bari şu ana kadar çıkamıyoruz İtalya karşısında. on kişi kaldık, iyice kapandık hattımıza. Bavaria yaptı ortayı, beş için geldiler. Bu da atamadılar. Uğurcan, Çağlar, Hakan, Okun. Tek toplar iyi oldu bizim için. Alakman alamadı. Scalvini ile atağa başladı İtalya. Calabria, Tonali, Cristante, Bavaria. Hadi baskı. Hadi baskı yapsak alacağız belki ama baskı yapamıyoruz pek. Öncemizde olduğunu atlatmakta fayda var. Beverdi ile geliyorlar. Arkaya sarsan topta beşi buldular. Okun. Çıkamadık. Ve beş kaybettik ama bugüne kadar kan kana mücadele ettik. İtalya çıkmaya garanti etti. Biz henüz ikinci lig için kapışacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu bölümde. Son bölümü iki ikiye getirdik ama ondan sonra dayanamadık diyebilirim. Bu son maçta bağımıza ne getirecek kardeşim? Bu son maçta oynayalım isterseniz. Ondan sonra kapatırız ya da burada bitiririz bilemiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz, hemen geliyorum o zaman.
Arkadaşlar bence burada bitirelim. K'da maçlar bitti. Artık ne yapacağımızı katıp katılmayacağımızı öğreneceğiz ve ondan sonra üstümüzde baktığımızda arkadaşlar şu anda bir şey yok. K'da maçları arkadaşlar bir son bölümde devam edeceğiz. Hatta bir son bölümde üç dört maç yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. K'da maç bizim için son olacak ama diğer seçimlerinden sonra tekrardan devam edeceğiz diyelim. Kasım'da K'da maçından sonra bir üç maçla oynayıp videomuzu bitireceğiz diyelim. Bu kadar olsun arkadaşlar. K'da maçında ölüm ya da kalım savaşı çıkıyoruz. Biz şu an on iki puanla ikinci konumdayız. En yakın tarihimiz Lüksemburg yedi sekiz dokuz üç puan aldığında on puana ulaşıyor. K'da üç puan alırsa yedi sekiz dokuz puan ulaşıyor ama hala avantaj olduğunda Lüksemburg'da K'danın biz üç tane kadar ikinci olarak aday olarak göstermedi. K'da maçı çıkıp çıkamayacağımız belli edecek bize. dört galibiyet üç mağlubiyetimiz var. İtalya ise bu grupta altı galibiyetle namağlup şekilde bitirecek gibi duruyor. yedi galibiyetle namağlup şekilde tamamlayacak gibi duruyor diyebilirim. Türkiye'nin golcüsü en azından Hakan Çalhanoğlu görüyorsunuz zaten burada hatta çekmiştik. Şimdi ise ben bu şemişler Türkiye ile birlikte Avrupa Ulusal Ligi'nde diyebilirim. On kaçım var mı başka bakalım ona da. Başka kaçım alacak mı diye. Burası yokmuş kafa. Bir dakika. sekizinci sefer şimdi bu. Bu da öyle başlamış. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yani böyleydi. Şimdi bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi K'da maçı bitti. Artık Avrupa Şampiyonası'nın elemelerini bitireceğiz. Arkadaşlar bir son bölümde de yani yedinci bölümde oradan devam edeceğiz dediğim gibi. Şimdi bu kadar yani dediğim gibi Kasım altı son videosu gelecek. Bir güne de yine Türkiye Milli Takımımızın videosu gelecek. Görüşmek üzere, bay bay.